Evet, merhabalar. Bugünkü videomuzu da kitabımızı tanıtmak için yapıyoruz. Ee, kitap beyin temelli öğrenme modeli disleksi dostu olarak kendi tarafımdan, benim tarafımdan hazırlanmıştır. Anlayarak hızlı okuma uygulama teknikleri, e, müfredata uygun, beyin temelli öğrenme modeliyle hazırlanmış disleksi dostu olan alandaki ilk ve tek kitaptır. İçerin, içerisinde yüz kırk dört egzersiz barındırır. Bu anlamda da bu düzeyde egzersizi olan tek kitaptır. Müfredata uygun olması, kendi müfredatının olması uygulama kolaylığı getirir. Disleksi dostu olmasının sebebi ise kitabın içeriğindeki fiziki özellikleridir. Nedir bunlar? Kitabın rengi, zemin rengi, kullanılan renkler, yazı karakteri, fontu, bunlar fiziki özellikleri. Ee, bunun yanı sıra içerik olarak da disleksilerin ihtiyacını da giderecek olan e, akademik temelli anlama becerileri stratejilerini dikkatle entegre ederek titizlikle hazırladığımız egzersizler bulunduğundan dolayı da e, başarı kaçınılmazdır. Herkese tavsiye ediyorum. Harika bir kaynak.